Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayınlanmaya devam eden Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunuyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.